Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin ve salatu ve selamu aleyke ya seyyidel evveline vel ahirin. Destur ya Hazreti Allah. Celle Celaluhu. Vefaat ya Resulallah sallallahu teala aleyhi ve sellem edeb Muhammedül Emin haddesallahu esraruhum. Bismillahirrahmanirrahim. Bir avuç toprak, biraz suyum ben. Neyimle övüneyim, işte buyum ben. Hoca Yunus Emre Hazretleri rahimahullah Hazretleri sallallahu aleyhi ve sellem. Ali. Maksadımız muhabbet, vesilemiz rüya. Muhabbete devam ediyoruz. Rüya-i şerifeye müdahale etmek mümkün olduğunu söyledik. Rüya-i şerifeye müdahale etmek fazilet sayılmaz. Zira rüya-i şerifeye şeytan da müdahale edebilir. Rüya-i şerifedeki maharet fazilet sayılabilir. Müdahaledeki ustalık. Rüya-i şerife vesilesiyle, yani dünyada ve daha evvel sohbetlerde bahsettiğimiz dünyada uyku halinde gördüğümüz ve dünyada uyku hali olmadan gördüklerimiz, sohbetleri rüya olarak bahsediyoruz. Benzer. Dejavu denen bir hadise var. Yani daha evvel yaşadığını görmek. Dile genelde daha evvelden ben bu hali yaşamıştım, ben bu hale benzer bir hal yaşamıştım sanki diye düşündürtebiliyor. Bu ruh müdahalesiyle oluyor. Bu hallerin de tabiri farklı oluyor. Dünyadaki rüya gibi olmuyor. Uykuda görülen rüya gibi olmuyor. Ekseriyetle bütün yaptıklarımız ve yapacaklarımız Allah-u Teala Hazretleri'nin ilmince malum olup dua kaderi değiştirir hadis-i şerifince değişebilme ihtimali olanlar da belli. Allah-u Teala Hazretleri bize değiştirebileceğimiz şeyler için güç, değiştiremeyeceğimiz şeyler için sabır, bunların ikisini ayırt edebilmek içinse akıl ihsan eylesin. Amin. Bu Pirine Haydar-ı Kerrar Kerramallahu Vece Efendimizin duasıdır.
Mealen söyledik elbet. Dejavu hali, levh-i mahfuza kaderi mutlak olarak bilinen kader harici, kaderi muallak, yani vuku bulması ve sebebi ve o hadise vuku olduktan sonra tetikleyecek sebeplerinin tesir edeceği şeylerin muallak, yani kişinin iradesine bırakılmış olması. Külli irade ile değil. Cüz'i irade. Külli irade Allah-u Teala Hazretlerinin iradesiyle vuku olmuş olan olaylar. Ez cümle kısaca söyledik. İrade-i cüz'iye kulun iradesiyle olmuş olan olaylar. Olacak olan olaylar. İrade-i cüz'iye, cüz'i irade. Cüz'i yani külli iradeye kadar, galası kadar kısıtlı bir iradeyi kapsar. O kadar güçlüdür ki cüz'i irade. İsminden büyüktür tesiri yani. Cüz'i iradenin. Yani hor görülmemeli. Nasılsa külli irade var, ben onu değiştiremem diye. Kader dua ile değişir baba erenler. Allah-u Teala Hazretleri her gün yeniden yeni yeni kader yaratabilecek kadar kudretlidir. Siz duanız olmasa size ne önem veririm diyor yani. Ne değeriniz olabilir mahiyetinde hadis-i şerifler var kutsi. Dua. Özünde davet demek. Davet etmemiz lazım. Yani dua ederken aslında biz hep birini davet ederiz. Bir mahluku veya istediğimiz şeyin mücessim olmuş halini davet ederiz. Veya dua ettiğimiz kimsenin ruhaniyetini. O ruhu insanidir. Mesela duada yaşanan bazı haller. Bazen kimse ruhi sır vesilesiyle bazı haller yaşıyor ve yaşadığı haller genelde havas ilmiyle meşgul olan kimseler bu tereddüdü yaşarlar. Havas ilmiyle meşgul olmaksızın derviş haller, dervişanlar da yaşayabilir. Hal şudur ki o kimsede bir gizli tembellik görülür. O kendi bilir gizlisindeki tembelliği, tembelliğindeki gizi. O kimse yani gayrette biraz geri durur. Çünkü bilir ki ölmeden evvel ölme meseledir. Dervişan orada onu kalben bilir.
Ya ölemediğimizden, ölmeden evvel ölme dediğimiz son, evvelki sohbetlerde bahsettiğimiz dünya ve dünyalık kaygısını içeriden çıkarma. Kısaca bahsettiğimiz bu şekilde oluyor. Ölmeden evvel öl, ölmeyince, alacanlı olunca, yani ne ölmüş ne de tam manasıyla yaşıyor. Haz, zevk ona göre kesintili kesintili yani. Dünyadan pek tad almıyor gibi. İbadetlerden de pek tad almıyor gibi. Gah tat alıyor, gah almıyor. Ölüverse baba erenler yeni bir hayata doğacak. Fakat bu alacanlılık kastıyla yani tam ölemedi, tam da dünyadan geçemedi. O merhalede bu gibi şeyler yaşanabiliyor. Tembellik ağır basabiliyor. Bu halde kabz hali ağır olur. Tasavvuf ıstılahında kalbin sıkışması denen hadise meale. Halbuki kabz halinin dağıtılması ölmüş biri için kolaydır. Ölemediğimiz için eğer bize kabz halleri oluyorsa tam manasıyla kaygıyı, dünyalık kaygısını çıkaramadığımız, kader-i ilahiden razı, tam manasıyla razıyız da tam manasıyla değil demek ki yani bir eyvallah. Bizim inancımızda malum Müslümanız. Yani bizim inancımızda bilmek üç türlüdür. Kur'an-ı Kerim'de bahsedildiği üzere İbrahim Aleyhisselam kıssasında ilmel yakin, birinci derece bilgi, aynel yakin, hakkal yakin, iki bazen aynel hakkal deniyor. Bu misalde aynel yakin diyelim ikinci mertebeye. Üçüncü mertebede hakkal yakin. Manası değişebiliyor. Mealleri değişebiliyor. Yani her cümle üç mertebe bilmek var. Bir mümin bilir ki bir kimse ben bu işi biliyorum dediğinde o aslında üç derece olan bilmenin bir haliyle biliyor. Mümin olan kimse, imanda şubeler var diyor İsmail Hakkı Bursevi Hazretleri ya. Seriyyus Sakati Hazretleri de bahseder bundan. Rahimahullah Hazretleri. Yani burada meşhurları bahsediyoruz. Yani diğer Veliullah Hazretleri bu hallere müptela olmamış, bilmiyor değiller. Miraç eylemiş adam bu hali bilir. Miracını gerçekleştirmiş. Resulullah Aleyhisselatü Vesselam bize namazı aldı geldi. Oraya gitti de bizi düşündü o muazzam hali yaşarken. Meşhur Miraç kıssasında. Benim ümmetim de bu güzel durumu yaşasın dedi. Diyebildi. Oradayken onu diyebilmek öyle neşeli bir hal ile muhatap olurken ümmetini düşündü. Düşünebilmek Nebiyullah Hazretleri olduğunun bir neşesi yani. Resulullah Aleyhisselatü Vesselam bize alıp geldi. Sadece namaz farz oldu ama sadece eğilip kalkmakla kılınan namaz, biz elbette ki eğilip kalkıyoruz. Fakat bir manası var o işlerden. Bir kere miraca ersek yetecek hayatımızda, namazın içerisinde. Namazı devam edeceğiz. Devam edeceğiz, devam edeceğiz inşallah. Miraç hasıl olsun. O hazretler de kendi miracını gerçekleştirmiş. Enfüste miraç etmiş. Enfüste miraç etmeyen hayvan gelir, hayvan gider diyor Hazret. Sert bir ifadeyle şiirde. Enfüste seyri sülûkunu bitirmiş, miraç etmiş olan kimseler de bu halleri biliyorlar. Fakat bazıları eser yazmayı seçmiş veya müsaade almış veya emredilmiş eser yazması hususunda. Sohbet etmesi hususunda emredilmiş. Mevlana Hazretlerine emrediliyor. Efendim ben ne diyeyim senin aşkın ile sermestim mealinde konuşuyor. Yani ilk başta itiraz var. Onların o itirazı itiraz etme niyetiyle değil. Hakeza kendilerini layık görmediklerinden. Pirimiz Sultan Seyyid Aziz Mahmud Hüdayi Hazretlerinde de oluyor. Üftade Hazretleri hangi tacı vereyim diyor. O hale gelmiş. Taçların manasını biliyor. Biz şimdi on üç dilimli tacı şerifi giyiyoruz ama veya diğer tariklerin Kadiriye gülü, Rufaiye gülü vesaire tariklerin dilimleri, gülleri, sarık manaları bir şeyi iş-, işaret ediyor ve işaret ettiği şey şu olabilir diye biz bahsediyoruz. Şundan dolayı şu terk, şundan dolayı gülün manası bu, şu gezegen ve şu burçlar arasındaki mesafeyi kasteden bahsediliyor diye veya Elest Bezmi ile alakalı bazı hakikatlerin bahsedilmesi diye söylüyoruz. Dershane ile alakalı, orada görülen tahsille alakalı bazı işaretlerin ve girdiği okulun rozeti mahiyetinde bir manası var diye bahsediyoruz ama bundan ibaret değil. Hakikatini ben de bilmiyorum desem de hakikatini gerçekten ben de biliyorum olsa da Maksadımız miracı bu cihanda bitirmek. Sonrası bildirilir. Yani onlar miraç ehli görmüş kimseler. Miracı bilmiş kimseler. İmanı yakine ermiş kimseler yani ez cümle. Hüdayi Hazretleri Rahimahullah pirimize de Üftade Hazretleri hangi tacı giydirim diyor. Meşhur kıssa. Ez cümle fazla da can tutmayalım. Pirimiz Aziz Mahmud Hüdayi Hazretleri Üstadımız Şeyhim taç gönülde gerek diyor. Burada da aslında bir geri çekilme gibi duruyor. Fakat itiraz gibi duruyor. Fakat aslında lafzen itiraz olduğu biliniyor. Dışarıdan duyulan veya edebi olarak bilinen. Hakeza Eşrefoğlu Rumi Hazretleri, Hacı Bayram Veli Hazretleri'nden hilafeti almadığında, Feridüddin Attar Hazretleri hakeza, Ebu Turab-ı Nahşib, Nahşibi Hazretleri hakeza. Yani bahsetmek istediğim, bizi fazla muhabbet ettik. Vaktinizi de fazla almayalım. Mesele o miracı tamam etmek. Demedim mi? Demedim mi? Gönül sana söylemedim mi? Bu bir rıza lokmasıdır. Yiyemezsin. Demedim mi? Fatiha.